Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun doksanıncı dersinden bahsedeceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Revizyonun, ikinci revizyonun son e, dersi yetmiş dokuz ve sekseninci revizyonlardan bahsedeceğim. yetmiş dokuzuncu revizyon, problemi fark etmek istiyorum ki çözülebilsin. Bugün tek problemin benim tutmakta kararlı olduğum kederlerden oluştuğunu fark ediyorum. Ayrıca çözümün her zaman kederlerimin yerini almasına izin vereceğim bir mucize ile geleceğini anlıyorum. Bugün sadece tek bir sorun ve tek bir çözüm olduğunu fark ederek kurtuluşun basitliğini görüyorum. Problem kederdir, çözüm ise mucize. Kederlerin yerine mucizelerin almasına izin veriyorum. Özellikle durumlar için uygulama tavsiyesi şu şekilde olabilir. Bu durum bana çözülmesini istediğim bir problem sunuyor. Bu kederin arkasında mucize, bu problemin benim için çözecek. Bu problemin çözümü arkasında gizlediğim mucizededir. sekseninci revizyon, tüm problemlerimin çözülmüş olduğunu fark ediyorum. Zamanı yanlış kullandığım için problemlerim varmış gibi görünür. Ben önce problemlerimin geldiğine ve çözülebilmesi için zaman geçmesi gerektiğine inanırım. Problem ve çözümün aynı anda ortaya çıktıklarını algılayamam. Bunun sebebi Tanrı'nın her problemin içinde çözümü yerleştirdiğini göremememdir. Gerçekte problem ve çözüm zaman ile ayrılamaz. Eğer izin verirsem kutsal rehber bana bunu öğretecek. Böylece zaten çözülmüş olmayan hiçbir problemin olamayacağını anlayacağım. Özellikle durumlara uygun uygulama şekli şöyle olabilir. Bunun yine durum ve kişiden bahsediyoruz. Çözülmesi için beklememe gerek yoktur. Bu problemin çözümü bana verilmiştir. Kabul edersem görebilirim. Zaman bu problemi çözümden ayıramaz. Evet arkadaşlar, son revizyonumuz da bu şekilde. Ee, notlar kısmında, açıklamalar kısmında yine burada paylaştığım cümleleri oraya not edeceğim. Ee, oradan da bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Mucizeler sizinle olsun. Hoşça kalın.